Arkadaşlar merhaba, şu anda yaklaşık, gel bakayım buraya toşunum benim, toşunum. Bir aylık aşağı yukarı iki aylık bir köpek var burada yavru. Onu bizim Hasan amcanın oraya götüreceğiz. Burada telef olmasın hayvan. Daha ufacık, daha kemikleri bile gelişmemiş arkadaşlar. Ee, Hasan amcanın oraya götüreceğiz. Muhtemelen orada bir on tane köpek var, orada kaynaşır. En azından orada sürekli gelip giden gönüllü hayvan bakıcıları var. Sokak hayvanlarına değer veren insanlar var. Orada en azından sahiplenebilecek nitelikte bir insan olursa bakar. Ee, bu konuda bize Burak kardeşim, Can abim ve Adem abim yardımcı oldu. Bu kardeşimiz, yani bu Can yavruyu sahiplendirmeye çalışacağız en nihayetinde. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Esen kalın. Hasan amca, bu köpek bu köpek artık senin.
Kedi var ya orada.
Ha.
Gel.
Yok, tamam tamam.
Nazlıcan. Gel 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 gel. Gel gel.
İsmi Nazlıcan mı? Oğlum öyle bir şey mi olur ya?
O, o diyor lan Nazlıcan.
Nazlıcan, Nazlıcan ismi.
Yok be kardeşim be.
Oğlum adam söyledi ya.
Benim.
Ya yok be, bir aylık köpeğin ismi Nazlıcan olur mu?
Adam koymuş lan.
Yok.
Ne?
Lady, Lady.
Lady değil, dur ya, dur bu- bulacağız şimdi.
Gel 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 gel. Gel.
Hmm.
Gel gel gel. Atla. Neydi? Bunun. Bunun. İsmini, ismini ne koyalım?
Çok tatlı değil mi? Gözlere bak.
Shakira koyalım. Shakira.
Yok ya, Shakira değil de abi.
Shakira. Yok. Jennifer Lopez.
Yok, ne koyalım? Murat tutsana şunu biraz, kaskı çıkaracağım.
Ne koyalım?
Onun ismi korkuyor şu anda, burada neredeyim diye bir bakıyor. Ne yapıyorsun sen?
Çok tatlı ya. Bak gözlere bakar mısın ya?
Senin ismin ne? Abi bunun ismi ne biliyor musun?
Gel.
Ötlek.
Ördek.
Korkak korkak.
Yok yok olur mu?
Yok, ördek mi koyalım?
Çok korkuyor. Olmaz.
Cesaretli bu.
Korkak olmaz. Tamam, özür dilerim. Tamam tamam.
Olmaz. Ben de korkmuyorum.
Senin adın ne olsun biliyor musun? Bakayım şöyle bir. Hmm.
Gözlere bak nasıl parlıyor bak. Gözlere bak. Oo, ateş ediyor.
Ceviz koyalım şimdi, ceviz.
Ceviz ceviz. Aynen.
<laughs> Bak ne ceviz.
Değil mi ceviz?
Ceviz. Gel. Ceviz.
Ceviz. Senin ismin artık Ceviz.
Ceviz. Gel, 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 gel.
Hasan amca koy.
Ya çok masum yüzü var Kadir ya.
Gel bakayım, gel, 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 gel.
Yemin ederim. Çok tatlı.
Gel, gel.
Hasan amca sen var ya buna çok güzel babalık yaparsın.
Gel, gel.
Aklımıza da senden başka kimse gelmedi.
Gel, gel, gel. Gel.
Valla direkt der kimsesizler. Kimsesiz baba dedik yapar bir şeyler.
Gel, gel, gel. Gel, yat yat, yat.
Otur.
Te telefonu da kırma ha.
Otur Ceviz. Bunu ne yap biliyor musun? Aşılarını vurdurursun belediye geldi mi? Ee, iç dış parazit aşısını falan.
Şeye verdim ya.
Müge yok mu Müge?
Niye ne Silvia var ya benim.
Ha bak oturdu, tamam artık o sende belli.
Canım benim ya.
Tamam.
Ne kadar tatlı görüyor musun ya?
Tamam gel gel gel. Gel gel.
Yatar o, yatar.
Gel. Heh, burada yat. Heh, aferin sana. Heh, yaşa.
Ceviz. Senin adın Ceviz mi?
Senin adın Ceviz mi?
Ceviz mi diyeceğiz biz sana?
Sen yeni mi geldin dünyaya? Sen
Biz sana ceviz
Ceviz.
dünyaya yeni mi geldin?
mi diyeceğiz?
Yeni mi geldin dünyaya? Sen böyle böyle misin? Sen dili dili misin? Sen gulu gulu musun? Ve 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 ve.
Ben bunu bunu gönderirim.
<laughs> Evet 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 tipe bak ya.
Aşısını yaptırtırım ben bunu.
<laughs> Şu an ne olduğuna bakıyor.
Abi çok tatlı ya.
Ceviz gel gel gel.
Ama güzel bak, güzel.
Baksana bakışlara bak.
Ne oldu? Gel gel. Gel bakalım, sen beni mi özledin? Sen babayı mı özledin?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen bak. Hadi. Yok olmaz. Sen artık buradasın.
Gel gel.
Sen artık Baba George Clooney'nin yanındasın.
Çıkmaya çalışıyor. Sen, sen çıkmaya mı çalışıyorsun?
Gel Ceviz.
Ceviz. Ceviz koş babaya koş. Koş baba geldi bak.
Gel gel.
Luna Park'a gideceksiniz koş.
Gel. Gel gel gel.
Ceviz koş babaya git hadi. Git babaya. Kadir seni çok sevdi ha.
Gel. Gel.
Hmm.
Gel. Dışarı çıkmak istiyor.
Hayır ben olmam. Ben olmam. Senin baban Hasan amca. Ben biraz daha yaşlanayım. <laughs> Şu an çok hızlı koşturuyoruz.
He.
Aslandan bile feragat ettim ben. İçim kan ağlasa da öyle moruk. Yapacak bir şey yok. Vallahi.
Ceviz. Yabancı ya burası ondan öyle.
Ağlıyor ağlıyor çocuk da işte.
Gel. Gel paşam gel. Gel kraliçem benim, prensesim benim. Ha prenses koyalım kanka adını be.
Kanka ceviz daha mantıklı.
Ceviz, ceviz.
Prenses çok uzun. Ceviz daha iyi değil mi?
Ne?
Daha e estetik bir isim. Tropikal yani.
Ne istiyorsan koyalım.
Ya da şey Kleopatra.
Avokado mu koysak?
Kleopatra.
Kanka sen de Kleopatra'ya taktın ya. Bize bağlanmasın, biz gidelim. Hadi görüşürüz.
Ya, ya da zilli mi koyalım zilli?
Ay canım benim ya. Seni yaradana kurban olurum ben.
Ha zilli de olur. Tamam biz gidiyoruz.
Zilli.
Canım, canım.
Korkma. Tamam.
Neyse ceviz koydum. Ceviz olsun hadi.
Tamam oğlum. Tamam köşünüm.
Ceviz dedim ceviz kaldı.
Erkek, erkek değil kanka dişi.
Tamam biz gidiyoruz. Tamam biz gidiyoruz. Tamam. Tamam biz gidiyoruz.
Hasan abi gözünü seveyim kaçırmayasın bunu.
Kanka.
Oğlum nereye gidiyor?
Herkes bize çok bağlanıyor.
Buna bir kulübe tarzı şuraya kedilerden uzak dursun bu korkar.
Korkudan, korkudan bir yere
Sen al kucağına al, biraz sev alışsın sana.
Alışsın.
gitmez. Siz şimdi
Hani baba şefkatini hissettir yani ona abi.
Sen al kucağına. Hadi biz gidelim hadi.
şimdi siz fırlarsınız ya.
Dur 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 boynu sıkışacak dur.
Hasan amca.
Gel gel gel.
Biz gidiyoruz.
Gel.
Sen onu güzel bırak bırak ben kapatırım.
Tamam. Tamam.
Sen onu güzelce bir şey yaparsın.
Tamam bir yere gitmez. Ha, tamam.
Bize bağlanmasın. Ceviz bak ciğerler de burada.
Hasan amca seni seviyoruz.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Hadi Allah'a emanet.
Eyvallah.
Ceviz görüşürüz cevizim benim.
Hadi sağ ol.
Arkadaşlar bir
Ceviz.
Gel gel.
hayat kurtarma operasyonunun da sonuna geldik.
Ceviz.
Cevizi de kurtardık bugün. İsmi Ceviz güzel oldu. Moruk Hasan amca koysun. Sever ya, ne yapsın işte, hem zaman vakit geçirir. Hasan amca da e, biliyorsun ufak e, tecrübeli Şino'dan baksana on tane köpek var yanında.
Tecrübeli zaten.
Şino!
K- Kadir çok tatlıydı ya. Gelir her gün severiz kanka burada işte onu.
Abla.